Ne oldu? Öldürmemişim değil mi çiçeklerini?
Sen bakmadın ki, Tunca baktı.
Tamam, bir an saldırma dur.
Bu, bunu baksana yavrulamış.
<laughs> Evet.
Ay yavrulamış.
Bak.
İki tane. Ne kadar uğurlu bir çiçek vermişim sana.
Evet. Ya işte bak. Bunu sen, bu senin verdiğin.
Çok uğurlu.
Şu da kaktüs de. Ondan sonra şu arkadaki.
Ha, bir de o yılbaşı işte.
Evet.
Onlar. Tunca'ya gözüm kapalı güveniyorum o yüzden. Kız bu şey.
Ben bunu seviyorum işte.
Bunu oradan al. Nereden almıştım bunu? Dışarıdan aldım bunu.
Onu Teddy'den aldım. Bunu binadan aldım. Annemlerin.
İyi ya.
Hemen aldım. Ya. Kontrol etti hadi. Herkese merhabalar. Size tekrardan bir açılış yapıyorum. Elmas ablacığım bana yemek yapıyor.
Her yerde yemek yapıyor.
Her yerde yemek yapıyor ama e, dible yapıyor bana. Çünkü ben dibleyi çok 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 seviyorum. O yüzden bana dible yapıyor. Köyden fasulye getirmiş, domates getirmiş.
Kız Ali Bey yetiştirdi bunları. Gerçekten.
Ay bahçe domates, evet bahçe fasulyesi.
Bahçemizde yetiştirdi.
Dible bir Karadeniz yemeği. Aranızda bilmeyenler varsa Giresun'a ait mi?
Bu salonu Giresun, Trabzon biliyor yani.
Aynen Karadeniz yemeği.
Karadenizliler bilir.
Bunlar ne yapıyorlar?
Kız nereni kırdın? Vurdun mu bir kere bir yere?
Neye gülüyorsun? Ne yapıyorsun?
Deprem oluyor zannettim.
Ne oluyor?
Ve doğurttum.
Deprem oluyor mu sandı?
Deprem oldu.
<laughs>
Ay.
Ay kriz geçiriyorlar.
Bu gitti.
Koptu.
O gitti.
Ay masayı aldım.
Deprem oluyor mu sandın?
Böyle böyle yaptı.
Ne yapıyorsun?
Aa niye be?
Limonatayı döktünüz.
Bak.
Bu düzeltmeye çalışıyordum.
Ne yapıyorsun dedim. Onu sallamak.
Allah'ım sana geliyorum.
Ağır geldi, kaldıramadım.
Allah'ım çok fenalar ya.
Gözümden yaş.
Neyse biz kahvaltımızı ettik çoktan. Ben buraları kaldırdım, toparladım. Elmas abla da o sırada dible yapıyor şimdi. Sonra da kahve içeceğiz. Yaşasın.
Hadi kahve içelim. Ben bunu şey koyarken sen kahve yap.
Evet. Tamam. Ben kahve yapayım.
Evet lütfen artık uyuyacağım yoksa.
Bak bak. Siz, siz de böyle hamiş hamiş takılın, tamam mı?
Tamam.
Kız göster bunu kat kat nasıl yaptığımızı.
Tamam, hemen gösteriyorum. Tamam, sen ne yapıyorsun? Bu her zamanki gibi bilgisayar başında, tamam.
Sen ben hep iş yaparken açıyor kamerayı.
<laughs> Hayatı bilgisayar değil mi telefon?
Sonra da sonra da ben hiçbir şey yapmıyor.
Böyle yapmıyor.
Falan.
<laughs> Yapmıyor.
Konuşamadım biraz önce.
Alt kısmında şimdi bunun fasulye var. Böyle ince ince doğradık.
Önce fasulye koydum. Sonra domatesleri doğrayıp koydum ince ince. Sonra e
Fasulyeyi nasıl doğradığını göster.
Burada var.
burada böyle.
Ha.
Böyle doğradım.
Bakmıyorsun sonra şey yapıyorsun.
Sonra domates, sonra soğan üstüne. Şimdi birazcık da şey koyacağız. E, pirinç koyacağız.
Pirinç. Aynen.
Ondan sonra bunu da üstüne koyacağız. Kapatacağız.
Vay, tamamdır ondan sonra.
Ee, karabiber, pul biber, baharatlarını ekleyeceğiz.
Pişmeye bırakacağız. Ha, baharatlarını ekleyeceğiz daha, tamam.
Kapağını kapatıp ocağa koyacağız.
Bu kadar.
Bu kadarcık.
Çok kolay ve basit.
Kendi kendine bunu atacaksın orada. Kısık ateşte kendi kendine pişecek. Hiç ellemeyeceksin. Çok kolay.
Peki. Yaşasın.
Bunu yapması kolaymış. Taze fasulye yemeği gibi.
Evet.
Sadece doğraması farklı.
Gerçekten çok kolay. Aynen, kolay kolay.
Bir de pirinç giriyor buna.
Aynen.
Yemek başını beklemiyorsun böyle, tamam mı? Kısık ateşte kendi kendine ufak ufak kaynaya kaynaya pişiyor.
Ay çok güzel gözüküyor. Evet, yemeğimiz pişiyor. Dible tamamdır. Onun sadece pişmesini bekleyeceğiz. Şimdi de kahve içeceğiz. Elmas ablayla Rab... Elmas ablayla...
Kırdın kırdın ne kırdın?
<laughs> Yok yok, o sert çıkıyor. Elmas ablayla Rabiş'e Türk kahvesi yapacağım. Bir de Haniş de sütlü kahve içecekmiş. O yüzden şu Haniş'in meşhur şeyi var ya, kahveleri. Biz bunu buzluğa koyduk ama kullanmıyoruz. Çok fazla. Hatta dört tane kullanmışız. Bak ya. Hanife'yle olduğum ne kadar belli. Çünkü Starbucks içiyorum. Bakın. Canı yine Starbucks çekti. Ama gene işi var. Ben her çektiğim... <laughs>
Evet, bilerek yapıyorsunuz bunu.
Ben her bir kamerayı elime aldım, hep telefonda oluyor. Yapacak bir şey yok. Ne yapabilirim kardeşim?
Karadeniz'in neden çırpındığı anlaşıldı. Çünkü gazı varmış. Nasıl ama? <laughs>
Ya espriye bak.
Ay nasıl espri yaptım. Gazı varmış. Aa, Karadeniz.
Gözümüz aydın çok şükür.
Ülkece. Ne mutlu bize.
Evet vallahi ülkece. Evet, ne mutlu bize. Haniş'cim telefonu bıraktın mı tatlım?
Ben ne zaman telefonu bilgisayara alsam bu kız kamerayı açıyor. Sonra benimle dalga geçiyorlar.
Tamam pardon.
Hainler.
Bak biraz önce de burada sinirlendi. Şimdi de sinirlendi.
Evet, ben bu aralar çok atarlıyım. Hava hava değişikliği bana çok
Hamileyken çok zor.
Aa, atara atar gidere gider bu aralar.
iyi geldi. <laughs>
Hamileyken çok zormuş gerçekten. Daha kaç ay var önümüzde.
Ama rahatladım. Buraya gelip serinliğe gelince rahatladım. Kusmaya başladım resmen şeyi. İçimdeki öfkeyi.
<laughs> Geldiğimizden beri patlıyor bize. Starbucks içiyoruz. Öyle gençler yani takılıyoruz.
Rahatladın mı kanki? İç iç, afiyet bal şeker olsun. Dayısı getirdi bunları. Bebişin dayısı.
Dayım sağ olsun bize hizmet ediyor.
Metemiz sağ olsun. Vallahi çok teşekkür ediyoruz.
Aa,
Kaldığım yerden devam ediyorum. Biz şu anda Elmas ablalara geldik. Tekrar hep birlikte buraya geldik. Burla gelecek arkadaşımız. Onu da bekliyoruz şimdi. Tabii o sırada şimdi şöyle bir ortalığı toparlıyoruz. Ondan sonra gene çay, kahve, muhabbet, sohbet derken vaktin nasıl geçtiğini anlamayacağız. Tunca da bu akşam arkadaşlarının yanına gitti. Ben de o fırsat hemen Haniş'in yanına geldim. Gene tek bırakmadım. Ne kadar vakit geçirebilirsek o kadar iyi bizim için. Öyle. Şimdi de şöyle bir Haniş'le bir iki işimiz var. Onu halledelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Elmas abla bize köfte patates yaptı. Yaşasın.
Bizim dünkü menümüzde de köfte patates vardı Rabiş'le. Betül de kıskandı, ona da yaptık. Çok mu canın istedi?
Evet, bana kıyamadı.
Hadi oturun ama ben yemek yiyeceğim, açım.
Elmas abla gene. Mete dayanamıyor gene.
Hadi.
Hadi hadi. Herkese ikinci günden merhabalar. Dün vloguma devam edemedim çünkü Burla geldi Hanifelere. Biz bayağı sohbet muhabbet derken gerçekten vaktin nasıl geçtiğini anlamadık. Sonra zaten Tunca geldi, beni aldı. Ee, saat on bir on iki idi eve geldiğimizde gece. Ondan sonra zaten yattık uyuduk direkt. Şimdi de bugün ben kalktım, kalkalı bayağı oldu. Tunca şu anda yolda geliyor. Ee, bugün günlerden cumartesi. Saatlerimiz şu anda iki buçuğa geliyor. Tunca tabii daha yeni işten çıktı. Benim evi süpürmem gerekiyor. Ben kalktım, kahvaltımı ettim. Çamaşırları makineye attım. Ondan sonra çamaşırlarımı topladım askıdan. E, ütülenecekleri ayırdım. Hepsini geri yerleştirdim dolaba, diğerlerini de. Tabii kahvaltıdan sonra da şöyle bir güzel bir limonata içtim buz gibi. Ondan sonra yorumlarımı falan okudum. Biraz Instagram'da gezindim. YouTube'da vloglara baktım derken gene vakit geçmiş. Şimdi de hemen bir evimi süpüreyim. Ama ilk önce şu banyoyu bir temizleyeceğim. Bir çamaşır suyu falan dökeceğim. Ondan sonra evi süpürdük mü başka bir işim kalmıyor. Akşama e, kaynımın doğum günü. O yüzden eltimlere gideceğiz. Doğum gününü kutlayacakmışız. Ben hemen evi süpüreyim, temizleyeyim çünkü duş almak istiyorum. Ondan sonra da zaten hazırlanıp çıkarız herhalde. Neyse, ben başlıyorum. Ve Tuncacığım eve geldi. Ben evi süpürdüm. Şu anda sadece mutfağı süpürmedim. Çünkü yemek yedik. Tunca işten geldiği için acıkmıştı. O yüzden bir şeyler atıştırdık. Şimdi Tunca da kahve yapıyor diyeceğim ama. Ay, ne yapıyorsun?
Döküldü ya.
Tam şimdi silme öyle. Ben sileceğim burayı. Daha süpürmedim mutfağı.
Artist aslanım var.
Bak kahve yapıyordu, bıraktı ya. Öyle yani. Şimdi Türk kahvesi yapıyor bize. Ben de hemen şu tencereleri makineye koyayım. Çünkü yemeğimiz bitti. Dün biliyorsunuz Elmas abla dible yapmıştı. Onun da artık sonunu bugün yedik.
Dipledik.
He?
Dipledik.
Dipledik. Aha, espriye bak.
Aynen.
Ay düşünsem aklıma gelmez.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kağıt hesabı.
Bir şey diyeceğim.
Evet canım.
Şimdi bana bir arkadaş demiş ki sırf
He. Kocanız çok ilgisiz Betül Hanım.
yok yok kocanız ilgisiz dememiş.
He.
<laughs> Demiş ki vlog çekmek için temiz evi temizliyorsun.
Anlayamadım, bir daha söyle.
Sırf vlog çekmek için temiz evi temizliyorsun demiş biri bana. Şimdi ben şimdi filtreyi temizledim. Yani boşalttım, çöpe attım bütün tozları, kirleri. Tunca sadece halının üstünü süpürdü. Bakın sadece halının üstünü süpürdü. Temiz evi temizliyorum ya. Daha dün bu halı süpürüldü ve bugün de süpürüldü. Sadece halıdan çıkan tozu size göstereceğim. Hani temiz evi temizliyorum ya. Size şöyle göstermek istiyorum. Bak halının üstünden çıkan tüyü, tozu görebiliyor musunuz? Bakın içinde. Şurada. Bu sadece halıdan çıkan şu içindeki. Yani hani temiz evi vlog çekmek için temiz evi temizliyormuşum ya. Bu sadece halı. Şu halı yani. Yani ben mi anormal yaşıyorum? O arkadaş mı anormal yaşıyor anlamıyorum ama bu evin içinde çamaşır kuruyor. Camlar ev zaten çünkü hani yaz mevsimindeyiz ya, camların hepsi açık. Doğal olarak hani yol üstündeyiz. Toz hep eve geliyor. Hep her yer toz oluyor. Onun haricinde hani yemek ye- yemek yiyoruz biz bu evde. Ne bileyim akşamları şu koltukta bir abur cubur yiyoruz. Hani kırıntı olabiliyor. Bilmiyorum. Hani efendim Tunca Bey.
Ya Betül Hanım. Vlog çekmek için ev temizliyoruz. Hala orada.
Ne? Duymuyorum.
He?
Duymuyorum.
Sırf diyorum vlog çekmek için temizlik yapıyorsunuz.
Tabii. Tabii ben çünkü aklımı sıyırdım. Böyle her gün vlog çekmek için temizlik yapıyorum yani. Sırf vlog çekmek için yani. Yoksa asla. Asla. Yoksa ne? Aman sal evi. Boş ver. Ne olacak? Yani. Arkadaşlar ben kafayı mı yiyeyim ya? Niye kendimi yorayım vlog çekmek için? Başka konu çekerim. Niye yani kendimi böyle illa ter içinde bırakayım, yorayım, orayı burayı temizleyeyim her gün? Ama ben süpürüyorum her gün evimi. Bu bir şart. Bu olması gereken bir şey. Yani biri bana demiş ki temizlikle kafayı sıyırmışsın. Çocuk olduğunda hep yap- hiç yapamayacaksın her gün. O zaman hepten delireceksin yazmış bana. Hele bir olsun, o günler gelsin. O zaman konuşuruz onu. Şimdiden geleceğe yorum yapmanın alemi yok. Yani ev süpürmek bu kadar zor bir şey olamaz ya. Gerçekten olamaz. Yemek yapmaya üşeniyorlar. Ev süpürmeye üşeniyorlar. Çamaşır makineye atmaya üşeniyorlar.
Sırf vlog için ev süpürüyorsun. Yani ben hayret ediyorum arkadaş ya.
Evet şimdi dur vloguma konu olsun, ev süpüreyim birazcık.
Ha ilk defa sizde görüyorum yani.
<laughs> Çok fenayım. Çok fenayım. Ama gerçekten ben böyle konuştuğum zaman bana diyorsunuz ki of çok takılıyorsun Betül, eleştiriyi kaldıramıyorsun. Efendim aşkım.
Danışmaya lütfen.
Danışma mı? Geliyorum.
Bana diyorsunuz ki eleştiriyi kaldıramıyorsun. Yok sürekli. Ben şu anda kızmıyorum. Ben şu anda bana beni böyle böyle eleştiriyorsunuz demiyorum size. Sadece diyorum ki sen temizlik yapmayı sevmezsin. Dört günde, üç günde bir süpürürsün evini. Ben de benim alışkanlığım bu. Herkesin kendine ait bir düzeni var. Ben yorulmuyorum. E, evi süpüren benim ya. Ben yorulmuyorum. Bak ben evlenmeden önce.
Prensesler.
Ha, prensesler gibiydim baba evinde. O farklı bir şey. Benim annemin bir sözü vardır. Bana evlenmeden önce de bunu söyler. Her an misafir gelecekmiş gibi evini, her an ölecekmiş gibi kalbini temiz tutacaksın. Bu böyledir. Kural şaşmaz. Tuncacığım bu şarkı ne? Romantik. Benim için mi açtın?
Aynen, bundan sonra bir tane daha açacağım.
Bu benim için mi?
He.
Şimdi hemen makyajımı yapacağım. Ondan sonra da hazırlanıp çıkacağız. Makyajım tamamdır. Şimdi sıra saçlarımda. Yalnız şu mavi kolyemi artık çıkartayım yani. Hiç uyumlu durmuyor. Evet, saçlarımızı da kurutalım. Ondan sonra hemen şöyle bir düzleştirelim. Üstüme giyineyim, hop çıkalım. Ve ben hazırım. Şu anda hemen çıkmamız lazım çünkü birazcık geç kaldık. O yüzden hızlı hızlı çıkıyoruz. Aşkım abinin hediyesi?
Arabada.
Arabada. Tamam, ayakkabılarım, kameram, çantam. Okey. Çıkınca görüşürüz. Biz çıktık şimdi gidiyoruz. Ee, Tunca'nın abisinin doğum günü çünkü. Çünküsü hediyesi de burada. Arkada.
Eda Y'si.
Hediyesi. O yüzden şimdi yoldayız. Hava çok güzel. Nasıl esiyor?
Ama sen benim şarkımı mahvettin.
Ay, tamam ben açarım sana telefondan şarkı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Salına salına yürü. Endamın. Devamını bilmiyorum. Tunca Bey'in şarkısını açacakmışım. O yüzden telif yemek istemiyorum. Gittiğimde görüşürüz. Bu masa bir boşalıyor, doluyor. Biraz öncekileri yedik. Şimdi bunlar.
Sonra bir tane daha gelecek.
Ha, gene mi? Herkese kaçıncı gün bilmiyorum. Tekrardan merhabalar. Ben bir iki gündür vlog çekmedim. Ama bu vlogumu da artık sonlandıramadım. O yüzden dedim ki devam edeyim. Bugün sonlandırırım artık bu vlogu da. Ben şimdi tekrar aynı yerimde, aynı mekanımda Haniş'in yanındayım. Elmas ablalardayım. Elmas abla kendine kahve yaptı, bize yapmadı.
Tamam, sen de değiştireceğim.
Bir tane daha içebilirim.
Neden bana yapmadın onu yaparken?
Sen çay içiyordun çünkü.
Ama bana kahve içer misin diye sordun, evet dedim.
Sonra vazgeçtim.
<laughs>
<laughs>
Kendi kendine vazgeç.
Sonra vazgeçtim.
Tekliften vazgeçmiş.
Sonra dedim ki Betül'le bir tane daha içebilirim dedim.
Neyse yani kahve içeceğiz şimdi. Asla vazgeçemiyoruz kahveden. Elmas'cığım kahve içer misin?
Evet içerim.
Tamam, yapacağım. Emin ol yapacağım.
Biraz önce ben kahve içmedim.
<laughs> Evet, biz şimdi kahvemizi içiyoruz. Hatta bitti bile. Ee, size bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Bu biz palet minderinden vazgeçtik. Minder diktirmekten. Paletleri de balkondan kaldıracağız. Çünkü Trendyol'dan şöyle bir sipariş verdim. Hemen size göstereyim. Minder bize aynı paraya denk geliyor. Yani benim istediğim palet minderleri evet internette satılıyor ama bizim paletimiz küçük olduğu için o ölçüde hazır minder yok. O yüzden biz de özel minder diktirmek zorunda kalıyoruz. Ee, özel ölçü yaptırmak zorundayız. Ama o fiyata maalesef e, ben bildiğiniz güzel bir koltuk alıyorum. Yani minder dik diktireceğim en azından dedim. Şu koltuktan sipariş vereyim ve siparişini verdim. Hemen size de gösteriyorum. Bu da gene paletin ölçüsünde, aynı palet büyüklüğünde böyle bir koltuk sipariş verdik. Biz gri aldık. Bu arada fiyatı şu anda burada üç yüz lira gözüküyor indirimli hali. Ama biz bunu iki yüz kırk liraya falan aldık. Daha da indirimdeydi biz aldığımızda. Zaten minderin dikilmesi de gene iki yüz liraya falan denk geliyordu. O yüzden iki yüz lira mindere para vereceğimize dedik hazır şöyle hemen koltuk alalım. Yalnız şu koltuğun şöyle bir sıkıntısı var. Birazcık geç geliyor. Ben bunu sipariş vereli bayağı oldu. Bunu çok sevdim. Bir de bunun farklı renkleri de var burada. Bir sürü. Ama ben tabii griden vazgeçmedim. Gene gri aldım. Geldiği zaman da size balkonda gösteririm bunun nasıl durduğunu. Şu an sabırsızlıkla bekliyorum bu koltuğu.
Konuşmayacağım.
<laughs>
Gene ben video atarken açıyor.
Yani denk, denk gelmiyor değil. Hep el, telefon elinde şimdi bak. Bana bak. <laughs> Tamam. Tamam. Kendisi videosunu açıyordu o yüzden. Hani
Hep ben video açarken, video ayarlarken kamerayı açıyor. Sonra bu efendim Hanife hep telefona bakıyor.
bir şey demiyorum çünkü hamile olduğu için hep böyle kaldırmak zorundayım. Yapacak bir şey yok. Bugün o, bugün ben ona, yarın o bana. Bak ne triplere gireceğim. Bak ne triplere gireceğim.
Ay evet ya, senin de hamilelik tribin hiç çekilmez ha.
O yüzden şu anda, o yüzden sanki on dokuz yıldır çekiyorsun.
Ama ben çekerim. Çünkü kankilik.
<laughs> Ama şu anda kaldırıyorum. Ne derse he diyorum. Kendi haline bırakıyorum. Bak daha bismillah videomu açar açmaz tribe girdi, gördünüz mü? Olsun, kendi halinde.
Kardeşim ne yapıyorsun? Vlogunu sen yapıyorsun. Tamam. Yap. Tamam. Sen her şeyi yap. Biz de öyle limonata içiyoruz. Temizlik, temizliğe birazcık ara verdik. Öyle şimdi limonata içiyoruz. Hayret. Canı Starbucks çekmedi. Kahve istemedi. Çok tuhaf. Çok tuhaf. Canım bir şey istiyor mu?
Kahve.
<laughs> Kahve sinirlerim bozuldu günlerdir kahve içmekten. Hangi kahveden istersin? Ne istiyorsun Starbucks'ta?
Soğuk. İlla Starbucks olmasına gerek yok. Soğuk olsun yeter.
Hayır, ileride
Başka kahveci yok ki, Starbucks'tan alabiliyoruz.
ileride bu çocuk büyüyüp elit takıldığında diyecekler ki ananın evinde de mi kahve içiyordun? Ananın karnında da mı Starbucks içiyordun?
Evet çocuğum diyeceğim ben de.
Evet diyecek, yapacak bir şey yok. Ya anasının karnından itibaren Starbucks içmeye başladı. Çocuk dünyaya Starbucks'la doğuyor. Öyle yani gençler. Biz şimdi böyle yine balkonda oturduk kaldık. Böyle serincik serincik işlerimizi hallettik. Bir odayı bitirdik. Ben zaten gelmeden önce Hanişler yatak odasını temizlemiş. Biz de Hanife ile benim on dokuz yılımızı geçirdiğimiz ya. Kanki o baza var ya, yatak.
Hı hı.
Onu kaldırsak o tahtanın altına neler yazıyordur he. Of.
Evet, ranzayken üstte yazmıştık, onlar duruyor.
Of of. Şöyle bir şey. Hanife'nin, Hanife ile Mete'nin yatağı ranza. Tabii biz hep Hanife ile en alt kat, alt katta yatıyorduk.
Çocukluk yatağımız.
Evet, çocukluk yatağımız ama yattığımız yerden o tahtalara böyle işte bir şeyler yazıp o günün tarihini atıyorduk. Ama o tahtanın altı şu anda dolu yazılarla.
Sonra biz o ranzayı bozduk, iki yatak yaptık.
Evet. Evet, Elmas'cığım dayanamadı ve bizim için şu tahtayı kaldıracak. Çünkü bu tahtanın...
Temizlik yapıyorum.
Evet, temizlik yapıyor. Bu, bu tahtanın altında her şey yazıyor.
Çünkü çok fena temizlik yapıyorum.
Ya neler yazıyor.
Erkekler kalem gibidir. İnce ve narindir. Ama ham maddeleri odundur.
Ham maddeleri odundur.
Bunu kim yazmış?
<laughs> yirmi bir sıfır dört on Salı. Niye bu tarihi attıysak? Sen ne okudun?
Kutup ayıları çok yalnız yazıyor şurada.
Bunu niye, bu niye yazılmış oraya acaba? Ne gelir elden? Bak bak isyankarlar. Ama çok silinmiş kurşun kalemle yazılanlar.
Bir de ters.
Okunmuyor.
O yüzden okunmuyor.
Evet, ters şu anda bu. Silinmiş bunlar.
Dur çevireyim bari şunu.
yirmi üç Ekim.
Bu ne?
Hep bir tarih var.
Uğraşma. Puslu günlerde geçtin aklımdan.
Bebeğim seni seviyorum.
Sen ne yaşardın? Sen gelmemiştin arkamdan.
Ya bu aşk derbeder sözler nedir ya?
Gitme kal be yanımda.
<laughs> Şurada. Aa, o şarkı çok meşhurdu.
Gider de teselli bulunca tükeneceğiz.
Tövbe yarabbim. Biz niye böyle <laughs> insanlarmışız?
Yok, biz Cengiz Kurtoğlu'yla büyüdük. Biz çok isyankar.
Evet, çok derbeder şarkılar dinliyorduk.
Biz herkes değiliz.
Oo.
Gelip gitmez dost bir ömür.
Gerisi yok.
Okunmuyor.
<laughs> Şu an tahtayı ters çevirdik.
Sana bir şey olur diye aklım hep sende.
<laughs> Sana olan aşkım herkesi kudurtur. O çok iyiymiş.
Bu My Sisters.
My sister. Evet ama şey, kurşun kalemle yazılanlar silinmiş hep. Evet, ben Hanişlerden şimdi çıktım. Saatlerimiz yedi buçuk. Tunca geldi beni almaya. Şimdi de annemlere geçeceğiz. Çünkü size çok güzel bir haberim var. Annem yine home ofisinde, mutfakta.
Ama yine domates yaptım ama bu sondu.
Ay yine, yine domates.
Bu son. Daha yok.
Şimdi de hemen salata yapıyoruz. Bir yemek faslı. Evet, biz annemlerden geldik. Sonra da annemler bize kahveye geldi. Çünkü babam masa tenisi oynuyordu. E, oyunu bitince biz o sırada kalkmıştık zaten, eve gelmiştik. Çünkü makinede çamaşırlarım da vardı. Hanifelere giderken e, nevresimleri atmıştım. O yüzden eve geçmem gerekiyordu. İşlerim vardı. Size güzel haberim var demiştim. Bana çok soruyordunuz. Arabayı ne zaman alacaksınız? Araba ne zaman gelecek? Arabayı Yaparsın Aşkım programından bugün Tuncay'ı aradılar ve arabayı bu, yani bu hafta teslim alıyoruz. Bu hafta içerisinde gidip arabamızı alacağız. Yalnız biliyorsunuz biz aldığımız gibi arabayı direkt satacağız zaten. Arabayı aldığımızda da size o gün vlog çekeceğim, göstereceğim. Ee, bu konu hakkında çok soru geliyordu. Arabayı bu şekilde hani kazandıktan sonra altı ay, altı ay ile iki sene içerisinde teslim ediyorlar. Bize de bu hafta nasip oldu almak. Bu hafta gittiğim zaman kesinlikle size vloglayacağım. Çünkü arabayı satacağımız için bana da anı kalsın istiyorum. Diyeceklerim bu kadar. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. İki gün ara verdim, vlog atmadım. O yüzden çok fazla birbirimizi özlemeyelim diye bu vlogu da hemen yükledim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.